Kapan altını kimse bilmiyor. Kapan çayını bile kimse duymamış oluyor. Başlıyor muyuz? Merhabalar. Kütopya'ya hoş geldiniz. Yakupoğlu Buradaydı serimizin 8. videosuyla karşınızdayız. Yakupoğlu Kapan altında. Kütahya tarih boyu ticaret kentiydi. 3 kervansaray, 17 han olduğundan bahsedilir. Şehre mal ile giren tüccarın mallarını kayıt altına aldırması zorunluluktu. Osmanlı, Kapan ismini verdiği bu yapılarla bu malların tartılıp kayıt altına alınmasını sağlıyor ve böylece kara borsacılığı önleyerek ticareti kontrol ediyordu. Kapan, terazi demektir. Kütahya'daki Kapan, bugün Dönenler Meydanı dediğimiz bölgedeydi. Kışla önünden bugünkü Cumhuriyet Caddesi'ne girip Ulu Cami'ye varmadan hemen önce mallarını tarttırıp daha sonra ister çarşıya giriş yapabilir, isterseniz buradaki handa konaklayabilirdiniz. Kapan, buradaki sembolik yapılara ismini vermiştir. Örneğin Kapan Hanı. Evliya Çelebi'nin kale gibi dediği Kütahya'daki bu han esasında bir kervansaraydı. Koltuk kahvesinin hemen arkasındaki ihtişamlı bir yapıydı. Bugün sadece kapısı ayakta kalmıştır. Yakupoğlu yapıyı resmetmiştir. Resminde kemer kalıntıları gözükmekte olduğu gibi bugün hanın olduğu arazide de kalıntılar gözükmektedir. Kapan Hanı ile bitişik bir başka yapı vardı. Menzilhane. Osmanlı'daki postane diyebileceğimiz bu yapılar ulaklar aracılığıyla haber getirip götüren, ulakların atlarının da konakladığı bir yerdi. Kapan Hanı'nın kapısı Menzilhane kapısı olarak anılır. Burada ismini Menzilhane'de alan Menzilhane Sokak ve Menzil Apartmanı gibi yer isimleri de vardır. Kapan Hanı sonrası burada Kapanaltı denilen ve 9 fil ayağı üzerine inşa edilmiş tarihi bir yapı vardı. Kapan Hanı ismini Kapan'dan alıyordu. Kapanaltı ise ismini Kapan Hanı'ndan almış bir kapandı. Vakıf apartmanı yapılırken kaldırılan bu tarihi yapının yerine Saman Pazarı'na bir kapanaltı inşa edilmiştir. Eski fotoğraflarda Kapanaltı dendiğinde Dönenler Meydanı anlaşılması gerekirken bazen bu karışıklıktan dolayı Aşağı Çarşı kastedildiği de zannedilir. Yakupoğlu kapan altını önündeki çınarla birlikte resmetmiştir. Bu çınarla ilgili de bir hikaye mevcuttur. Bir zabitin atını bağlaması nedeniyle bir ağacın kuruması sonucu Fuat Paşa bu zabite bir çınar diktirip her gün sulamasını söylemiştir. Bu çınar ihtişamlı muazzam bir hale gelmiştir. 2000'lerde yıldırım düşmesi sonucu zarar görmüştür.
Kapan, Kapanaltı ve Kapan Hanı'na ismini verdiği gibi Kütahya'nın esas akarsuyu olan Kapan Çayı'na da ismini vermiştir. Sultanbağı'ndan gelip Ulu Camii ve Dönenler arasından geçen, Balıklı'dan meydana, buradan Şeytan Köprüsü ve Fettah Söğütlerine giden, oradan da Felen Çayı ile buluşan Kapan Çayı burada da bir köprüye sahipti. Bu köprünün de ismi Kapan Köprüsü'ydü. Şehrin batısı ile doğusunu birleştiren bu köprü Yakupoğlu'nun resminde de gözükür. Herhangi bir şehirdeki herhangi bir meydan gibi gözükse de Kapan bölgesi Kütahya için kıymetli bir yerdir. Bir açıdan Ulu Cami, Kale ve Ergun Çelebi Mevlevihanesi'nin gözüktüğü ikonik bir açı. Bir diğer tarafa döndüğünüzde Kapan Çayı, Analıca Mescit, Çay Sırası ve Çinili Çeşme. Bir başka açıya döndüğünüzde Cumhuriyet Caddesi, bir başka açıya döndüğünüzde Eydemir Hamamı, Ahi Erbasan Yokuşu, tarihi kahveler ve ayrıca bir zamanlar Kapananı, Kapanaltı ve Kapan Köprüsü'nde bulunduğu ve Kapan Çayı'nın aktığı önemli bir meydanımızdır. Önce hanlar gitmiş, sonra köprüler, sonra çaylar, sokak isimleri, konaklar, çeşmeler, kahveler, hatıralar ve böylece ne oluyor biliyor musunuz? 3 kervansaray, 17 han, 800 dükkanla tarihçilerin Anadolu'daki en önemli ticaret merkezi olduğunu söylediği Kütahya'nın bir zamanlar önemli bir şehir olduğunu bile unutuyoruz. Önemli sokaklara, önemli caddelere, meydanlara baktığımızda herhangi bir yer görüyoruz. Çünkü ne isimler kalmış oluyor ne hatıralar. Biz de bir simülasyonla bunların hepsini yeniden canlandırarak koruyup en azından bir sonraki nesle simülasyonla bile olsa aktarıp bu şehirde bir zamanlar önemli bir şeyler olduğunu hatırlatmaya çalışıyoruz. Belki böyle ucundan, kıyısından bir şekilde yeniden bir Kütahya düşüncesi oluşursa belki bazı şeyler daha fazla korunur ve bu ortak kültürün altından şehrimiz için güzel bir şeyler olur. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Güzel günler diliyoruz.